A takım için sağlık raporu almam gerekiyordu. Buradan kulüpten Mustafa abiyle hastaneye gittik. Orada birçok işlem yapıldı. En son kalple ilgili ekoya bakılıp normalde imzalanıp bitecekti bütün şey ama ekoda kalbimde küçük bir delik tespit edildi. Tabii ben önce çok şaşırdım çünkü hiç böyle bir şey beklemiyordum. Ailemde de kalp rahatsızlığı olan hiç kimse yok. Hiç böyle bir şey rastlamamıştık. Çok şaşırdım, çok üzüldüm. En büyük hayallerimden biri zaten A takıma çıkabilmekti. Çok heyecanlandım ilk maça çıktığım zaman ve aşırı stresliydim. Ama benim için güzeldi. Çok gurur verici bir şey tabii ki en başta. Kendimi daha fazla geliştirmek istiyorum. Daha küçük olduğum için daha çok fazla yol var önümde. Diğer hayalim milli takım tabii ki her sporcunun olduğu gibi.